Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Bugün sizlere Instagram'dan hem takipçilerinizi arttırabileceğiniz hem bedava bir şekilde takipçi alabileceğiniz hem de para kazanabileceğiniz muhteşem bir site göstereceğim size arkadaşlar. Video biraz uzun sürebilir. Lütfen sabırlı olun. Videoyu başından sonuna kadar atlamadan zıplamadan izleyin arkadaşlar. Sizler de dediklerimi bedava bir şekilde hem takipçi kazanabilirsiniz hem para kazanabilirsiniz hem de takipçilerinizi rahat bir şekilde arttırabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada 100-200 değil 10.000 lira kadar takipçilerinizi rahat bir şekilde arttırabilirsiniz. İsterseniz videomuza hemen geçelim. Şimdi açıklama ve sabitli yorum kısmına ben linki bırakacağım arkadaşlar. Sitemizin ismi socialpanel.app. Burada arkadaşlar hemen alttan ücretsiz kaydola basıyoruz bir kere. Birkaç videomda da bu siteyi tanıtmışım. Gerçekten çok memnun kalan arkadaşlarımız olmuş. Tekrardan tanıtmak isterim size. Burada bir kullanıcı adı, bir isim, bir mail, bir telefon numarası, şifre ve şifrenin tekrarını yazdıktan sonra ben robot değilime basın ve kabul ediyorum deyin. Ücretsiz kayıt ol mavi butona basın arkadaşlar. Zaten yukarıda yeşil bir yazıyla gösterecektir kaydınız oluştu mu oluşmadı mı diye. Daha sonra arkadaşlar kayıt işlemi bitirdikten sonra hemen alttan girişe basıyoruz. Yönlendiriyor şu an bizi. Evet. Burada arkadaşlar girişte kullandığımız kullanıcı adı ve şifreyi yazıyoruz arkadaşlar. Beni hatırla deyin, ne olur ne olmaz. Hemen hem hızlı girmiş olursunuz arkadaşlar siteye. Hem de şifreyi unutursanız zahmete girmeden direkt girmiş olursunuz. Burada arkadaşlar zaten bu tür siteleri bilenler bilir. Buradan istediğiniz gibi kendinize takipçi, beğeni, izlenme, yorum alabilirsiniz. İsterseniz Instagram'dan, Twitter'dan, Facebook'tan, TikTok'tan, Discord'dan, YouTube'dan, yani her türlü sosyal medya mecralarının burada servisleri, paketleri bulunmaktadır arkadaşlar. Buradan kendinize isterseniz bakiye yükleyerek takipçi, beğeni, izlenme, yorum alabilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz de para kazanabilirsiniz. İlk önce arkadaşlar takipçi beğeni almayı göstereceğim. Daha sonra da para kazanmayı göstereceğim size. Şimdi öncelikle servisleri, kategorileri bir inceleyelim sizlerle beraber. Öncelikle takipçilere bakalım arkadaşlar. Burada takipçi telafisi olmayanlar var, telafili olanlar var. İlk önce telafisi olmayanlara bakalım. İlk servisimiz Instagram takipçi bot. Maksimum 10.000 tane atım oluyor. Telafisi yok arkadaşlar. 1000 adet fiyatı 1 lira 62 kuruş. Daha sonra arkadaşlar Instagram takipçi bot maksimum 50.000 tane atıyor. Telafisi yok. Fiyatı da 5 lira 15 kuruş arkadaşlar. Buradan daha pahalı olanlar da var, daha ucuz olanlar da var. Siz isterseniz ucuz alın, isterseniz pahalı alın. Ama buradakilerin telafisi yok arkadaşlar. Yani düşme olursa bunun sorumlusu siz oluyorsunuz. Ama ben telafi almak istiyorum diyorsanız hemen Telafili olanı alın arkadaşlar. Buradan Instagram takipçi gerçek karışık takipçiler arkadaşlar. Hem gerçek hem de karışık arkadaşlar. Yani hem gerçek var hem bot da var arkadaşlar. Maksimum 5000 tane atım oluyor. 30 gün telafisi var. Yani takipçiler düşerse 30 gün içinde destek talebinden destek atabilirsiniz. Onlar size tekrardan 1000 tane takipçi atıyorlar arkadaşlar. Minimum fiyatı da 13 lira 72 kuruş var arkadaşlar. Maksimum da 24 lira 23 kuruşa buradan telafili takipçi alabilirsiniz. Beğenilere de bakalım isterseniz. Beğeniler ne kadarmış? Şöyle beğeniler neredeydi? Heh, burada. İsterseniz yavaş beğeni var. Yani yavaş yavaş gelen beğeniler var. İsterseniz hızlı hızlı gelen beğeniler var arkadaşlar. İlk önce yavaşa bakalım isterseniz. Evet, Instagram beğeni karışık. Yani Türk de var, yabancı da var arkadaşlar. 1000 adet fiyatı 6 lira 30 kuruş arkadaşlar. Daha sonra 5.45 lira var. Yani 5 lira 45 kuruş lira var. 14 liraya da var arkadaşlar. Burada hangisini almak istiyorsanız kendiniz alabilirsiniz arkadaşlar. Karar sizin. Hızlıya da bakalım hemen. Instagram beğeni %70'i Türk. Maksimum 20 bin tane atım oluyor arkadaşlar. 10 dakika içerisinde de başlıyormuş. 1000 adet fiyatı 11 lira 25 kuruş arkadaşlar. Pardon, konuşamadım. 11 lira 25 kuruş. Burada bu arada açıklamalar da yazıyor. Burayı da mutlaka okuyun arkadaşlar. Minimum 50 tane, maksimum 20.000 tane atım oluyormuş. Paylaşım linki arkadaşlar. Yani buraya linki atın. Kullanıcı adını yazmayın arkadaşlar beğenilerde. %100 organik Türk beğeniler arkadaşlar. Hemen anlık başlar. Doğal doğal artar arkadaşlar. Yavaş yavaş artar. Uygunluk hem IGTV hem Reels videolarına atar arkadaşlar. Hem de postlarınıza da atabiliyor. Şimdi sizlere arkadaşlar bakiye yüklemeyi de göstereyim. Daha sonra para kazanmak için burada iki seçenek var. Onları da göstereceğim size. Bakiye yükleye basın. Buradan kredi kartı, banka kartı var. İsterseniz Perfect Money de var, Havale EFT de var. Daha sonra Bitcoin falan vesaire de var. Siz oralara girmeyin pek. Bizim max yani biz hepimiz muhtemelen kredi kartı, banka kartını seçeceğiz. Buraya tutar yazın. Minimum 10 lira bir tutar var arkadaşlar. Yani minimum 10 lira ekleyebiliyorsunuz. Hemen 10 lira yazıyoruz. Daha sonra telefon numaramızı yazıyoruz arkadaşlar. Benim telefon numaram gözüktüğü için buraya atlayacağım. Telefon numaranızı yazdıktan sonra güvenli ödeme gerçekleştire basıyorsunuz. Evet arkadaşlar, telefon numaramı yazdım, butona bastım ve bizi buraya yönlendirdi. Burası arkadaşlar PayTR'nin resmi sitesidir arkadaşlar. Dünyanın en büyük ödeme şirketlerinden bir tanesi. Yani paranıza hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Yani dolandırıcılara falan gitmiyorsunuz. Burada kartımızın ön yüzündeki isim, soyisim, 16 haneli numara, ay, yıl ve CVV güvenlik kodu arkadaşlar. CVV güvenlik kodu da kartın arkasındaki 3 haneli koddur. Bunları yazdıktan sonra Ödeme yapa basıyorsunuz. Telefon numaranıza bir kod geliyor arkadaşlar, güvence amacıyla size mi ait değil mi diye. Bu kodu yazdıktan sonra ödemeniz hemen 1-2 saniye içerisinde, yani paranız siteye yatıyordur arkadaşlar. Daha sonra kendinize güvenli bir şekilde takipçi beğeni istediğinizi alabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadar da arkadaşlar ücretli olarak. Şimdi ücretsiz nasıl takipçi beğeni alabileceğimizi ve para kazanabileceğimizi göstereceğim size. Burada öncelikle referans bölümü var arkadaşlar. Referans bölümüne giriyorsunuz. Burada arkadaşlar kazanç sisteminden size bahsediyor. Hemen ben kısa kısa bir şekilde okuyayım size. Referans linkinize socialpanel.app'ye kayıt olan kişilerin tüm bakiye ekleme işlemlerinde ödediği ücretin %5'ini size tam tanımlanıyor arkadaşlar. Yani ben şöyle anlatayım size. Şimdi size burada özel bir link veriyor. Linkimiz bu. Siz bu link sayesinde arkadaşlarınıza, eşinize, dostunuza, tanıyıp tanımadığınız kime atarsanız o insanlar bu link üzerinden kayıt olup bakiye yüklerse bu yüklediği bakiyenin %5'ini size hediye ediyor arkadaşlar. Social Panel, yani şöyle göstereyim isterseniz size hesap makinesinden. Örneğin toplamda 5 arkadaşınıza verdiğiniz 5 arkadaşınız bu siteye toplamda bir ne kadar diyelim 500 lira yatırım yaptı arkadaşlar. Yani pardon, yatırım demişim. 500 lira para yükledi arkadaşlar. Burada hemen çarpı 5 diyorum. Yüzdeye basıyorum. Pardon, yanlış oldu herhalde. 500 yapıyorum. Çarpı 5 diyorum arkadaşlar. Bölü yapıyorum. Bu 500 liradan size 25 lira hediye para veriliyor arkadaşlar. Yani %5'i ki ne kadar yüklenmişse arkadaşlar bu fiyatın %5'ini size hediye ediyorlar. İsterseniz 1000 liradan göstereyim size. 1000 lira çarpı hemen 5 yapıyorum %5'ten. 50 lirada yani buradan size hediye ediliyor arkadaşlar. Bu sizin kendi hakkınız oluyor. Para yüklendiğinde zaten burada gözüküyor arkadaşlar. Ödeme yapan üyeler, kayıt olan üyeler vesaire vesaire diye bekleyen kazanç, toplam kazanç diye yazar arkadaşlar. Daha sonra destek bölümünden yazarsınız arkadaşlar paranızı almak için. Çok güzel bir sistem arkadaşlar. Aslında ben bir iki sitede de bu yöntemi kullanıp para kazanmıştım. Hem para kazanmıştım arkadaşlar, hem de o sitelerden takipçi beğeni almıştım kendime. Bu arada diyor ki minimum ödeme 10 lira. Yani 10 liraya gelene kadar 10 liradan sonra paranızı alabilirsiniz. 10 lira kazancınızdan sonra paranızı çekebilirsiniz veya bunu takipçi beğeniye dönüştürebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar şunu da göstermek istiyorum. Buradan isterseniz kendinize şöyle bir para kazanma yöntemi de ekleyebilirsiniz. Bayimiz olarak para kazanın diyor arkadaşlar. Bizden aldığınız servisleri karınızı koyarak başkalarına satabilirsiniz. Aylık küçük bir ödeme karşılığında bizim gibi bir web sitesi sahibi olabilirsiniz diyor arkadaşlar. Ben size şunu şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Sizin bir Instagram hesabınız var. Instagram'ınızdan şöyle bir satış yapabilirsiniz. Örneğin fiyatları ne kadar da hemen bir saniye göstereyim arkadaşlar. Yeni sipariş diyorum.
Telafi yok. Örneğin bu 1 lira 62 kuruş olan takipçi arkadaşlar başkalarına 2 liraya 2,5 liraya satarak kendinize kar edebilirsiniz arkadaşlar. Hem para kazanmış olursunuz arkadaşlar buradan, hem de kazandığınız paralarda daha fazla kendinize takipçi alabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi buradan örneğin beğeniyi de göstereyim. Ne kadarmış beğeni? 11 lira 25 kuruş. Siz bu servisten beğeni alarak insanlara bunu 13 liraya 14 liraya satarak kendinize buradan kar edebilirsiniz arkadaşlar. Bu gösterdiğim iki yöntemle de <clears throat> pardon arkadaşlar. Bu gösterdiğim iki yöntemle de para kazanabilirsiniz. Burada zaten size özel bir link veriyor. Bunu insanlara paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Onlar bu link üzerinden para yüklerlerse bu siteye, bu yüklediği paranın %5'i size veriliyor arkadaşlar. Bir de buradan kendinize kar yaparak, yani 1 liralık şeyi 1,5 liraya satarak, 2 liralık şeyi 3 liraya satarak kendinize kar yaparak para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Daha sonra isterseniz de kendi paranızla buradan takipçi, beğeni, izlenme vesaire vesaire alabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu kadardı. Dediğim gibi linki açıklama ve sabit yorum kısmına bıraktım arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni gelecek videolardan haberdar olmak için. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.